Alışveriş merkezlerinde çok sık bomba ihbarı oluyormuş. O yüzden genelde halk tercih etmiyor.
Alışveriş merkezlerinde.
Evet.
Şimdi bu olmaz. Bu bizim millete yakışmaz. Çok çok ayıp olur. Yani anlamı çok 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 kötü. Çarşıya, pazara, her yere gitsinler. Ne alaka ya? Milletin vasfına, kişiliğine, karakterine bu yakışmaz. Bizim millet delikanlı kabadayı millettir. Bilmiyorum onu kim sağladı, nasıl sağladılar da böyle bir şey hiç kimse kabul etmesin. Herkes sokağa, öyle bir şeye gerek yok. Sokakta rahat rahat gezsinler. İstediği gibi çarşıya, pazara da gitsinler. Efendim, işte alışveriş merkezlerine gitsinler. Bir de alışveriş merkezleri zaten güvenli oluyor öyle, değil mi?
Tabii.
Bomba araması, silah her şey arıyorlar. Olmaz öyle şey. Yani çok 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 ayıp olur. Anlamı çok çok çirkin. Değil mi? Yani polis insan değil mi? Gidiyor PKK ile çatışıyor. Niye onlar evine saklanmıyor o zaman? Asker insan değil mi? O niye onlar da saklansın o zaman evine. Olmaz böyle şey. Herkes işine gücüne normal devam edecek. Sakın ben öyle bir şey kimseden duymayayım. Öyle şey olmaz. Bomba bilmem. Ya kurşun gelirse evinde de bulurlar seni o zaman. Onun mantığı var mı ya? Girer evine adam seni çeker vurur yani. Evinde güvende misin sen ya? Öyle bir şey olmaz. Allah'a tevekkül edecekler. Patlayacak bomba varsa her yerde gelir onu bulur. Kurşun gelecekse her yerde gelir onu bulur. Kaderin dışında bir şey olmaz. Allah'ın yarattığının dışında bir şey olmaz. Hiçbir musibet yoktur ki diyor. O Allah katında yazılı olmasın. Öyle eline gelişen, istediğini yapar. Öyle bir konu yok. Bomba patlayacak, evine girer, evine kalp krizinden ölür. Efendim bilmem başka elektrik çarpar ölür. Yahut adam evine girer. Zaten terörist için çok iyi bir imkan olmuş olur. Adamın evine dağlar orada, değil mi? Dışarıda yardım edecek adam olmadığına göre, hiç kimse de sokakta olmadığına göre adam işini çok rahat görebilir. Eve balıklama dağlar, katliam yapar. Olmaz mı? Çok ayıp. Bizim milletin kabadayılığına, delikanlılığına yakışmaz. Kim yapıyorsa vazgeçsin. Anlamı çok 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 yakışıksız. Ben duymamış olayım. Yapanlar da yapmamış olsun. Sakın. Göğsünü gere gere gezecekler. Olmaz öyle şey.